Evet. on dokuz on iki bin yirmi iki günlerden çarşamba. Turnamız görmüş olduğunuz gibi boyutu bu.
Ama onun bedeli var.
Ama karşılığında arkadaşımızın verdiği emek ve sonucu bu.
Yine, yine elimize oturdu şu anda. Hastaneye gidiyoruz.
Bedelini yine el ödedi. Olsun.
Bütün abilerime rastgele. Daha büyükleri sizin olsun, daha iyileri sizin olsun. Hastaneden sonra fotoğrafı atarız. Balık avımız hastanede bitecek. Şu an oraya doğru gidiyoruz. Balığımızı da aldık. O da burada. Turna avı devam ediyor.